Pişt, videonun sonunda çekiliş var. Katılmayı unutma. Selam dostlar, ben Berkay. Bugün sizinle birlikte C S skinlerinin neden bu kadar pahalı olduğunu konuşacağız. Gelin isterseniz direkt konuya geçelim. Bildiğiniz üzere C S'nin öne çıkan bir özelliği var diğer oyunlara göre. Aşırı pahalı skinleri. Hiçbir oyunda bu kadar pahalı skinler yok. Şimdi gelin bunun sebeplerini sıralayalım. İlk olarak göze çarpacak ilk sebep: skinlerin kullanılması ve sevilmesi. Her C S oyuncusunun hayalidir şöyle bir pahalı skinim olsun, güzel gözüksün diye. Güzel bir bıçağım olsun, güzel bir eldivenim olsun diye düşünürken bir anda bakmışsınız ki envanterinizde o şey. Yani ilk sebep milletin hoşuna gitmesi ve satın alması. İkinci olarak skinlerin gerçek hayatta bir değeri var. Diğer oyunlardaki gibi sadece oyun parasıyla satın alınan şeyler değil. İsterseniz gerçek paraya da çevirebilirsiniz. Skinin değerinden biraz az para elinize geçecek. Ama o da normal bir şey. Başka bir sebep ise aslında N F T'ler yokken N F T'ler vardı. Yani demek istediğim şey, C S skinleri aslında bir N F T ve diğer N F T'ler gibi sadece görsel değil. Oyun içinde kullanabiliyorsunuz da. Böyle bir özelliği de var. Ki N F T'lerin uçuk fiyatlarını biliyorsunuz. C S skinlerinin bu fiyatta olması bence aşırı normal bir şey. C S skinleri aynı zamanda yatırım veya da ticaret içinde kullanılabilir. Örneğin ben C S skinlerini ticaret için kullanan biriyim. Başkası yatırım için kullanabilir, yatırım yapabilir. Bir iki sene skinlerini bekletip daha sonra satmaya karar verebilir. Ya da başka insanları bulup ya da başka insanların seni bulup beraber ticaret yapmanız çok olası. C S skin ticareti bildiğiniz gibi aşırı uçuk bir noktada. Demiştim ya hani gerçek hayatta bir değeri var diye. İnsanlar trade yapıp trade yaptıktan sonra envanterini büyütüp gidip araba satın alıyor. Tabii o parayı çekmek istemeyip daha fazla ticaret yapıp envanterini daha da büyütmek isteyen insanlar var. Herkes araba sahibi olmak zorunda değil ya. Ve C S ticareti her işte olduğu gibi kartopu etkisine bağlıyor. Yani envanteriniz ne kadar büyükse o kadar hızlı büyümeye devam ediyor. Bir yandan bu ticareti yaparken de Valve'ın güvenilirliğini sorgulamak bizim görevimiz. Valve son zamanlarda yaptığı hamlelerle birlikte skin ticaretine ne kadar önem verdiğini göstermiş oldu. Bu noktada yaptığı en büyük şey dolandırıcıları bulup banlamak. Zamanında bildiğiniz gibi A P I scam denen bir şey vardı. Milletin A P I'ini çalıp onlar birine takas attığında o kişinin profilini kopyalayıp kendisine göndermesi ve bir anda önceki takası iptal etmesi. Ki benim başıma da geldi, oradan biliyorum. Ben yemedim fark ettiğim için ama yiyen çok fazla kişi var bu scam'i. Eğer şu konuştuklarımızı özetlersek, C S skinlerinin bu kadar pahalı olmasının sebepleri kullanılması ve sevilmesi, aynı zamanda ticaret ve yatırım içinde kullanılması ve bu skinlerin çok fazla kişinin elinde durması. Az sayıda kişiye hitap etmiyor yani. Valve'ın da insanlara verdiği güven sayesinde skin fiyatları artmaya devam edecek. Yeni skin çıkacak, eskisi artacak. Bayağıdır olan bir kısır döngü bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler. dört yüz T L'lik envanter videosunda size göstermek için satın aldığım skinleri size veriyorum. M dört A dört Tooth Fairy, M dört A bir S Night Terror, A K kırk yedi Slate ve tek bir kişiye verilecek olan üç tabanca, yani Desert Eagle, Trigger Discipline, U S P S Cortex ve Glock Weasel. Yani kazanan dört kişi olacak. Yani M dört A bir, M dört A dört ve A K kırk yedi farklı kişilere, üç tabanca ise bir kişiye gidecek. Çekilişi bir hafta içinde herhangi bir videomda açıklayacağım. Ki zaten açıklamış olduğumda skinleri çoktan kazananlara vermiş olacağım. Çekilişe katılmak için kanalıma abone olup videoya like atmanız ve yorumlara Steam profil linkinizi bırakmanız yeterli.